Şimdi hemen tekrar yeni komşularını bir görelim. Ondan sonra tekrar bir strateji oluşturalım. Ne yapacağız ona bakalım. Yabancı pop, ören yerleri, padişahlar hangi gün? Yerli şairler, Türk sineması karakterleri, spor, efsane futbolcular ve yabancı aktörler. Ne dersin?
Daha yeni başladık. O yüzden hani hemen şunu da yapayım, bunu da yapayım falan gibi düşünüp pirince giderken evdeki bulgurdan olmak istemiyorum.
Yani?
Ben dinlenmek istiyorum biraz. Alanın tadına çıkayım.
E hadi bakalım o zaman seni tekrar yerine gönderiyoruz.
Tamam, tamam.
Simay bana bu kadar alan yeterli, riske girmek istemiyorum dedi. Evet, bu durumda sistemimiz her zaman olduğu gibi yine yeni bir yarışmacımızı seçecek. Ve sistem yeni yarışmacımızı seçsin. Yeni yarışmacımız Mert. Kategorisi güldürü. Ama onun kategorisinde yarışmayacağız. Önce etrafındaki kategorileri bir görelim bakalım nelermiş Mert. Ondan sonra konuşalım. Evet. Milli basketbolcular, Roman rakamları ve çizgi film.
Kendime en yakın gördüğüm alan çizgi filmler diyorum ve Kübra'yı sahneye davet ediyorum.
O zaman hadi gelin bakalım, buyurun.
Kübra bol şans. Karşımdaki rakiplerimin pek fazla güleceğini zannetmiyorum.
Birazdan Mert'le yarışacağız. Çizgi filmlere çok hakimim. O yüzden hiçbir şansı yok.
Kübra Nur hoş geldin.
Hoş buldum. Merhabalar Oktay Bey.
İki yeni yarışmacımız masamızın iki ucunda. Hadi önce seni tanıyalım Mert.
Merhaba, ben Mert Timoçin. otuz yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Nişantaşı Üniversitesi Radyo Televizyon Sinema mezunuyum.
Hmm.
Bir dönem bir yapım şirketinde çalıştım. Staj yaptım diyeyim daha doğrusu. Prodüksiyon asistanı olarak ve reji asistanı olarak. Aynı zamanda senaryo yazıyorum. Ama şöyle bir talihsizlik oldu. Tam orada devam edebilecekken orası iflas etti. İçinde bu şirket iflas etti.
Şirket mi iflas etti? Hmm.
İçinde bulunduğum dizi de yayından kaldırıldı reyting gereğiyle. Sonrasında da tanıdık.
Her şey gitti yani.
E, her şey gitti. Yani o şirketin C E O'suyla bile çok iyi bir ilişki kurmuştum dizimizin galasında.
O da ülkeyi mi terk etti?
Yo, o ülkeyi terk etmedi ama şirket bitince bütün iletişim gitti. Sonrasında şöyle bir şey oldu. Çalıştığım süreçte, şu anda beni izliyor olabilirler. Tanıştığım insanların hepsi bana sırtını döndü. Hiç beni sallamadılar, mesajlarıma görüldüler, attılar. Ben de reji asistanı olarak devam etmek istiyordum ama onda başarılı olamadım. Sonra farklı bir sektörde çalıştım, insan kaynakları üzerine.
Hmm.
Fuar, festival düzenleyen bir ajansta. Sonra korona çıkınca o iş de patladı.
Evli misin bu arada?
Yok, evli değilim.
Ha, nihayet. Nihayet iyi bir şey söyledi bu konuyla ilgili.
Ya iki aylık bir ilişkim var.
Ha, iyi, iyi bir şey söyledi derken bu kadar talihsizlikleri tek başına yaşadı anlamında söylüyorum yani aslında. Evet.
Sonrasında da dedim ki oyunculuk üzerinden ilerlemeyi bir deneyeyim. Hani birçok insanın hayal ettiği gibi.
Her şeyi bitirdim, bir oyunculuk kaldı.
Evet, ona bir yöneldim Oktay Bey.
Ha.
Bir yandan da dedim ki oyunculuk üzerinden ilerlerken bir yandan da set için çevre edinebilirim dedim. Onlarca reji asistanının numarasını aldım. Bir oyun konsolu sahibim. Oyun konsolu hesabımda bile ekli olan reji var ama hala iş üzerinden bir şey yapamadım. Oyunculuk üzerinden hani ilk başta yardımcı oyuncu olarak başladım. Şimdi bir kast ajansında profesyonel kısımdayım. Hani ünlü değilim ama ufak tefek rollerle gittim. Sizde de bir sahnemiz vardı.
Benimle sahnen mi var?
Evet, beni vurmuştunuz.
Seni vurdum mu?
Evet.
Aa tamam canım yani.
<laughs> Ama yüzümü görmediniz.
Eğer birebir diyaloglu bir şey oynadıysak hatırlıyorum. Tabii binlerce sahne oynadığımız için birçok yardımcı oyuncu arkadaşlar e, bu konuyla ilgili lütfen e, kusura bakmasınlar.
Aha.
O kadar çok sahne çekiyoruz ki gün içerisinde veya hafta içerisinde ve bunların toplamına baktığımızda neredeyse binlerce sahne oluyor. O yüzden ajanslardan gelen yardımcı oyuncu arkadaşlarla küçük küçük de olsa sahneler oynamamız doğrultusunda yani aslında genelde aklımda kalıyor ama kalmadığı da oluyor çünkü çok hızlı bir şey yapıyoruz.
Konuşacak kadar vaktim olmamıştı çünkü. <laughs>
<laughs> Hiç mi konuşacak halin olmadı?
Hiç konuşamadık. Bir yerde oturuyordum, çok detay vermeyeyim. Oturduğum yere bir anda böyle bütün arkadaşlarınızla bir girdiniz, makinalı tüfekler vesaire, toz duman, konuşacak.
Biz mi girdik içeriye? Kötü adamların arasında ne işin var senin?
Rol gereği yapıyorum ya. <laughs> Ama normalde iyi biriyim yani. Çok uzatmadan bir şey daha söyle- eklemek istiyorum. Hani çok farklı şey denedim. Bir şekilde işte senaryo yazıyorum, bunları ulaştırmaya çalıştım. Yani bir şekilde medyada var olmaya çalıştım. Bu kadar emeğime rağmen çok bir şey kat edemedim ama hala mücadeleye devam ediyorum. Yapım şirketlerine mail atıyorum. Umarım bir gün yazdıklarımı hayata geçiririm. Hatta tek bir şey daha ekleyeceğim. Gezmeyi de çok seviyorum. Bugüne kadar sekiz ülkeye gittim. Bu gezdiğim ülkelerdeki maceralarımı da senaryolaştıracağım. Bazı arkadaşlar biliyor. Ama çok güzel sükse yapacağını düşünüyorum.
Güzel.
Buradan yapımcılara da sesleniyorum. En azından beni karşıdan alıp bir dinlerlerse eminim ki çok para kazanabilirler benim sayemde ve ben de kendimi gösterebilirim. Bu kadar.
Hiçbir şey yapamadıysa pazarlamayı yaptı Mert. Hiçbir şey, yani bu saatten sonra gerçekten buradan ayrılırsa da çok önemli bir şey gerçekleştirdi. Pazarlamayı yaptı, çerçeveyi çizdi, bıraktı. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Kübra Nur, seni tanıyalım.
Merhabalar, ben Kübra Nur Karaoğlu, yirmi beş yaşındayım, Düzceliyim, evliyim. Bir tane kızım var, ellerinizden öper, on aylık.
Oh ne güzel, Allah bağışlasın.
Ee, iki tane de evcil hayvanım var, İsimleri Bobo ve Panku. Eşim fanatik Beşiktaşlı. <laughs>
Evet arkadaşlar. Şimdi çizgi film. Çizgi film enteresan bir durum tabii. Yani sektör o kadar genişlemiş durumda ki çizgi film de aldı başını gitti. Eskiler tamam yani aklımızda kalanları biliyoruz. Hatta arada bir arkada ben espri yapıyorum. Bayan Rottenmeier gibisin diyorum. Dönüp bakıyor abi herkes de yani bunu bilmez diyor mesela.
Hı hı.
Rottenmeier'i bilirsiniz. Ama çok eski çizgi filmler var ve tabii ki çok da yeni çizgi filmler var şimdi.
Yenilere Kübra'nın daha çok hakim olabileceğini düşünüyorum.
Evet.
Yok, o kadar da şey yapmayalım. Yani buradan elenmek de var, <laughs> elenip gitmek de var.
E yani tabii kısmet canım.
Tabii yani biliyoruz, e, orada yarışmacı arkadaşlar çıktığında durduğumuz yerde ya bunu da nasıl bilemedi ya bu da bilinmez mi diyoruz ama buraya gelince gerçekten çok başka oluyor.
Evet biraz öyle.
Bildiğimizi bile unutuyoruz.
Zaten defalarca tanık oldunuz. Lütfen pas seçeneğini kullanmayı unutmayın. Ee, saniyelerinizi doğru kullanmayı unutmayın ve panik yapmayın. Ve illa bileceğim diye inat etmeyin. Anlaştık?
Anlaştık.
Anlaştık.
Peki. Ekranda fotoğrafını gördüğünüz çizgi film karakterinin bilinen adını söylemenizi istiyoruz. Karakterin bilinen adı, soyadını, lakabını veya ünvanı varsa lakabı ve ünvanı ile birlikte dahil olduğu biyolojik bir sınıf varsa onunla birlikte söylemenizi istiyoruz. Anlaştık?
Anlaştık.
Peki. O zaman kapışma başlasın.
Başlasın. Başarılar.
Başarılar.
Fred Çakmaktaş.
Pas. Temel Reis.
Tom.
Casper.
Conan. Herkül. Pas. Pas. Pembe Panter.
Daffy Duck.
Şirine.
Pas. Arımaya.
Garfield.
Çakmaktaş. Pas. Kaplumbağa adamı. Iron Man. Pas. Voltron. Pas. Hiç benlik değil. Pas.
Tebrik ederim.
Tebrik ederim.
Evet, genelde eskilerden geldi.
Evet. Ve benim yaşım birçoğuna yetmiyor.
<laughs>
<laughs>
Aslında o kadar da değil ya, birçoğunu biliyorduk hepimiz. Yani o kadar mı eski?
Yani şöyle, e, ben küçükken çok çizgi film e, izleme şeyim olmuyordu, vaktim olmuyordu. O yüzden e, yani ders çalışmaktan
Yani kızının avantajını, aslında çizgi film avantajını kullanamadık bu durumda. Çünkü yenileri gelseydi belki biliyor olacaktın değil mi?
kullanamadım çünkü yeni nesil çıkmadı. Evet, o yüzden kullanamadım.
Evet. Biraz eskilerden geldi. Yani bize yönelik göndermişler maalesef.
Evet.
Sen de orada avantaj yaptın ama senin de bilemediklerin oldu.
Hı hı. Evet, yani aslında tip olarak bildim ama ismini çıkaramadım ki isim hafızam iyidir. Kübra'yla çok bir yaş farkı yok aramızda ama hani altı yaş var. O bile fark ediyormuş demek.
Aslında tabii şimdi fotoğraflara bakarken, çizgi film karakterlerine bakarken aklıma hemen şey geldi. Bunları bu kadar çok bilinen hale getiren, bunları bu kadar çok hafızamıza kazıyan aslında onları seslendirenler biraz da.
Evet.
Ee, o sesler aklımızda çok. O seslerle çok meşhur oldular. O seslerin hepsi bir yerde konuştuğunda mesela kafamızı çevirip aa şu konuşuyor, aa bu konuşuyor diyoruz. Evet arkadaşlar. Maalesef Kübra Nurcuğum, senin alanını Mert'in alanına ekliyoruz ve durum, fotoğraf böyle oluyor. Kızına bizden selamlarımızı söyle lütfen. Bizim yerimizi öp. İyi akşamlar diliyorum.
Aleykümselam, aleykümselam. Hoşça kalın.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Çizgi filmlerdi benim e, alanım. E, bir kızım var, aslında çok şanslıydım. Ama e, yeni nesil değil, eski nesil çizgi filmler çıktı ve yaşım tam olarak tutmuyor o çizgi filmlere. Karakterleri o yüzden bilemedim.